Hoş geldiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi ışığı seçelim şuradan. Şunun biraz radiusunu yani yarıçapını büyütelim arkadaşlar. Bu yarıçapını büyütmemiz bizim işimizi biraz daha kolaylaştıracaktır. Bununla beraber tab ekranına geçiyorum. Şöyle T'ye basarak. Buradaki ışıklardan bir tanesini kopyalıyorum. Ve copy yapıyorum. Bu arada instance yapmıyorum. Neden böyle bir şey yaptım? Az önce söylediğim şeyi gerçekleştirmek adına şunu büyütüyorum şöyle. Hani burada e, kök kısmından bir ışık vurur, daha güzel bir etki oluşturur diye. Şu şekilde. Biraz daha yanaştırıyorum şöyle yukarıya doğru. Sonra e, şurada da spotlarımız var arkadaşlar. Dikkatimden kaçmış. Bunları da hemen yapalım. Şimdi seçelim şöyle. Şu an biraz kilitlendi. Bunların aynısını yukarıya kopyalayalım arkadaşlar. Ve aynı şekilde dediğim gibi. Bu arada bunun E S'lerini de değiştireceğim. Hoşuma gitmedi. Front'a geçelim. Instance diyorum. F üç. Bakın şurada. Bunu şöyle direkt aşağı doğru da yapabiliriz. Shift'e basıyorum yine. Instance F üç. Şu şekilde. Bununla beraber buradaki ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu parçalarımızı seçiyoruz. Alt Q. Bakın ben bunlara aynı zamanda M'ye basalım. Şunu atayalım. And isolate diyelim. Bu işlemden sonra şunu tekrar seçiyorum. Şimdi şöyle tıklayalım. Bu arada görünüm büyük simgeler diyelim. Yukarı çıkalım. Burada all files yapıyorum arkadaşlar. Bir bizim görselimiz olması lazım ya da şurada olabilir. Bakın şurada E S'lerimiz var. Mesela bir şuradaki E S'imiz güzel gibi ama bu kaç numaralı E S yazmıyor. Evet, yazmıyor maalesef. beş numaralı olabilir. Evet, aşağıdan gittiğine göre beş numara. beşi seçiyorum arkadaşlar. Bakın alt taraf için de seçiyorum. Burası için de seçiyorum. Şunu da geliyorum hemen yirmi sekizi seçtim. Biliyorsunuz. Şuradan tekrar geçelim. Bir daha bakalım. Burada da on beş numara iyi gibi veya üç numara da olabilir. on beş ya da üç. Bir on beşi deneyelim.
Evet. Şu şekilde. Bu arada bunları seçtiğimiz için şunları bir değiştirelim. on dört bin değerini yirmi bin yapıyorum. Bunu da kaç yapalım? Aşağı on üç bin bu değer. Bunu da yirmi üç bin yapalım. Bakalım nasıl duracak. Şunu seçiyorum aynı zamanda. Şu ışığımı. Bunun rengini arkadaşlar üç bin yapalım. Ya da iki bin beş yüz desek. iki bin sekiz yüz. Bir daha test render'ı alalım bakalım nasıl bir şey çıkacak. Cancel. Stop. Şu ışığımız istediğim gibi değil arkadaşlar. Diğer ışıklarımız da patlamış durumda. Şimdi tekrardan bir gözden geçirme işlemi yapalım hemen şöyle. Şu değer kaçtı? yirmi üç bindi. Bunu tekrar on üç bine düşürdüm. Şuradaki ışıklarımız biraz fazla gibi. Bunu da on beş bin yapıyorum yeniden. Şuradaki ışığımız biraz fazla oldu. Şöyle aşağı doğru da indirelim. Radyusunu biraz küçültüyorum. Şu şekilde. C'ye basalım tekrardan. Bir daha test render alalım. Şurada fazla oldu biraz sanki arkadaşlar. Neyse. Bir test renderımız bitsin. Bakalım neye benziyor. Hatta test renderlar alırken bu arada dipnot, çimleri de kapatabilirsiniz arkadaşlar. Daha da hızlı render almanızı sağlayacaktır. Bakın şu aydınlık hep nereden geliyor? Işıktan geliyor. Şurası iyi. Şunun şiddeti biraz fazla. Bunları bir an en iyisi öne doğru çekeyim. Şiddetlerini de azaltayım.
Bu e, kaynakların şiddetlerini arttıralım arkadaşlar. Kaynakların şiddetleri yetersiz görünüşte. Şimdi stop diyorum. Şurası iyi gibi. Şunun biraz şiddetini azaltacağım. Stop diyorum şöyle. Şimdi şunun şiddetini biraz multiplier değerini yedi yüze düşüreceğim. Soldakinin, yani şunu. Sonra şu iki arkadaşı seçeceğim şöyle. Öne doğru getiriyorum yeniden. Ve bunların da şiddetlerini, bu arada bu şu arkadaşları şöyle söyleyeyim. Ee, şiddetlerini değiştirmeden önce şunları şu şekilde ayıracağım arkadaşlar. Yani bunlar ayrı olsun, bunlar ayrı olsun. Çünkü farklı şiddetler verebiliriz. Daha mantıklı ve sağlıklı olacaktır. Şunu seçiyorum kontrol tuşuyla. Şöyle bir, iki. Front'tan da bakabiliriz. Şöyle gelecek. Şu da şöyle gelecek. Sonra tekrardan şöyle geliyorum. Hemen e, M'ye basıyorum. Materyal editörümü açıyorum. Neden? Şunun şiddetini otuz yapacağım. otuz daha iyi bir sonuç verecektir. Neresi için? Şuralar için örneğin. Şu bölüm için. Bakalım otuz nasıl etki etmiş. Evet, daha iyi görüyorsunuz. Sonra bununla beraber şuradaki şiddetlerimiz yetersiz kalabilir veya bunları değiştirebiliriz. Şunu seçelim, alttakini. Bunu arkadaşlar yedi bin ya da sekiz bin yapalım. beş bin düşürmüş olduk. Burayı da yirmi üç bin yapıyorum. Yukarıyı da arttırıyorum. Yani tam tersi. İşlem gerçekleştirdim. Bununla beraber şuradaki e, ışığımız şuralara sadece vuruyor. Problem değil. Kameramı tekrardan seçiyorum. Şu sarı rengi biraz daha şöyle değiştirelim bakalım. Şu Pixel Info'dan da bakabiliriz. Buraların piksel değerlerine. Buraların arkadaşlar R G B değerlerini görebiliriz. Şöyle biraz daha açalım. Bir daha bir render alalım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Bakın mavinin etkileri daha da arttı. Farkındaysanız arkadaşlar. Hatta şurada çok daha fazla arttı. Bu kadar da artsın istemiyorum. Bunu biraz azaltacağım şöyle. Hatta şuradan şey yapsak. Hmm, gelsek custom balansı. Şuradan D elli beş, D yetmiş beş, D elli desek şöyle. Evet, bu daha iyi gibi. Şunu stop diyorum tekrardan. D elli beş. Şuradan mavi ışık veriyormuş gibi etkisinden anlayabilirsiniz arkadaşlar. Custom balansını. Çünkü buradaki ışığımız normalde beyaz ışık. Cancel bir daha. Şöyle bir şey aklıma geldi aynı zamanda. Ee, bunları yaptık. Bir de şu manzaramızı manzaramızı bir değiştirelim mi? Bir bakalım arkadaşlar. Farklı hangi manzarayı kullanabiliriz? Şunu kullanmıştık herhalde ya da şunu mu kullanmıştık? Şunu bir alalım. Daha bulutlu görüyorsunuz, daha kapalı bir hava. Sanki. Yok, beğenmedim arkadaşlar. Daha açık, daha güzel. Şuydu sanırım. Bunu alalım. on beş yapıyorum. Şöyle bir daha render alalım. Evet arkadaşlar, bu yeterli olur gibi geliyor bana şu an. Son bir daha test renderımız bitsin. Ona göre artık isterseniz finale gideriz. Final renderımızı alırız. Sonrasında da Photoshop'ta post prodüksiyon işlemleriyle kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Çünkü daha gece renderına ve gündüz renderına post işlemleri gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz.
Eğer sahnenize fazla öğe yerleştirirseniz işte ışık kaynağı açısından onları da e, tek tek ışıklandırırsınız arkadaşlar. Bunlara dikkat edersiniz. E, doğru ışıklandırma önemli. Hani biz burada ne yaptık? Direkt güneşi aşağı çektik. Bir gece görüntüsü elde edebilmek adına. Sonra kamera beyaz dengesiyle oynadık. Görmüş olduğunuz gibi. Sarımtırak bir hava verdik vesaire. Bunun gibi şeyler. Photoshop'ta da yine buna biraz mavimtırak bir etki oluşturacağız arkadaşlar. Gecenin etkisini verebilmek adına. Bu arada şunlar e, çok da istediğim gibi durmuyor ama hiç problem değil. Kullanılabilir. Problem yok. Şunlar güzel görünüyor arkadaşlar. Bunlara zaten glare efekt vesaire ekleyeceğiz. Şurada bulunan ışığımız burayı aydınlattı ve şu bölümümüzü aydınlatmasını sağladı. Bunlara da arkadaşlar Photoshop'ta glare efektler ekleyeceğiz. Ee, ve bu şekilde renderımızı sonlandıracağız arkadaşlar. Evet, gayet güzel. Bu yeterli olur arkadaşlar bizim için. Şimdi burada dediğim gibi biz buna Photoshop'ta mesela şuradaki kısmı bir açayım, göstereyim sizlere. Bakın beyaz dengesini görüyor musunuz arkadaşlar? Sarıya çektiğimde maviye kaydığını, maviye çektiğimde de sarıya kaydığını fark edebileceksiniz sıcaklık değerlerinden. Biz Photoshop'ta biraz daha şöyle yapacağız arkadaşlar. Yani burada şu halindeyken biraz şöyle hafiften temperature değerini değiştireceğiz. Yani sıcaklık değerini. Sonrasında Hue Saturation'dan ya da Color Balance'dan biraz daha mavinin etkilerini, artık hani gün batımı olmuş sarı ve mavinin karışık tonlarının olduğu bir havayı vermek adına şurada görmüş olduğunuz, bakın şuradaki etki zaten. Burada sarının tonları da var şu bölümlerde. Mavinin tonları da var. Bunları oluşturabilmek adına bir değer gireceğiz. Şuradan mesela Color Balance'a geleyim. Hafiften bakın maviye çektim gördüğünüz gibi sıfır dört. Beraberinde işte curve vereceğiz arkadaşlar. Yani post prodüksiyon için daha canlandıracağız şöyle. Görmüş olduğunuz gibi. Etkisi nasıl da değişiyor. Bakın bütün bunları yaptıktan sonra arkadaşlar renderımız bitmiş olacak. Şimdi şunu kapatıyorum. Şunu da kapatıyorum. Şunların hepsini bir kapatalım şöyle. Kapatmaktan ziyade küçültüyorum arkadaşlar. Etkisi nasıl değişiyor görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bakın Curve bile nasıl farklı ve e, güzel bir ambiyans oluşturduğunu görebiliyorsunuz. Şimdilik hepsini kapatalım. Final Render'da arkadaşlar gerekli işlemleri e, yapacağız. Şu an Final Render'dayız ama hani Photoshop kısmında onu kastediyorum. Şimdi ne yapalım? Hemen Final Render ayarlarımızı gerçekleştirelim. Yani az önce yaptığım gibi çözünürlükleri vesaire yükselteceğim. İşte render elementleri ekleyeceğim. Bu tarz şeyler. Ekstra başka bir şey yok. V-Ray bölümüne geldim. Bakın Separate Render Channel'ı tekrar açtım. Day'i ne yapıyorum arkadaşlar? Night yapıyorum.
Yine aynı şekilde OK diyorum. G I'ye geliyorum. Very low low yaptım. bin beş yüz yaptım. Gece renderında denoise önemli. Açtım hemen. Burası tamam. Aşağı doğru bakalım, ekstra bir şey gerek var mı? Yok. Irradiance map gerek yok. Şu an V-Ray Maksimum Subdivs'de açtım. Image filter'ımız aynı kalsın. Evet arkadaşlar. Burası tamam. Hemen top ekranına geçiyorum. Ne yapacağım? Bunu tabii ki açmam lazım. Hemen açıyorum arkadaşlar. Hiç açım bozulmuyor. Bu haliyle de Save As deyip Night diye kaydediyorum. Final render'a gitmeden önce. Bu arada ışıklarımızın şiddetleri, subdivise'leri falan hep biliyorsunuz sekizde bıraktım. Hiç kastırmaya gerek yok arkadaşlar. Yeterli bunlar. Ee, şimdi isterseniz hemen ne yapalım? Şuradan Final Render'a tıklayarak Final Render'ımıza gidelim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Evet. Final Render'ımızı alsın arkadaşlar. Biz bu haliyle bir kaydederiz. Ekstradan şurada birkaç işlem yaparak da kaydedebiliriz. Bunları da göstereceğim. Sonrasında da Photoshop'ta post prodüksiyon aşamasıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Artık e, final render'ımızın bitmiş ve post prodüksiyonda başlamış olan dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.